on Ocak Pazartesi. Halk T V nokta com nokta T R. İsmail Saymaz. Aklanmış da olsa K H K'lıyı nasıl işe alırsın soruşturması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dört Ocak'tan beri sekiz müfettiş tarafından inceleniyor. Bütün ihalelere, doğrudan teminlere, ruhsatlara ve işe alımlara bakılıyor. beş Gassal'ın Mezarlıklar Müdürlüğü'nde işe alınmasına yönelik özel teftişin akıbeti beklenirken, bu teftiş Ankara'ya sıçrar mı diye düşünülürken, herkes birbirine kayyum mu geliyor sorusunu yöneltirken, soruşturma haberi Gökçeada'dan geldi. İYİ Partili Belediye Başkanı Ünal Çetin hakkında kanun hükmünde kararname ile mesleğinden ihraç edilen ancak beraat etmiş, tazminat almaya hak kazanmış bir hakimi belediyede işçi olarak çalıştırdığı için soruşturma açıldı. Çetin, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapmaksızın yalnızca adli sicil kaydına bakarak N G'yi işe almakla suçlanıyor. Tıpkı Ekrem İmamoğlu gibi. Bandırma'da görev yapan kadın hakim N G on beş Temmuz'dan iki gün sonra tutuklandı ve dokuz ay cezaevinde kaldı. Bu arada yirmi dört Ağustos iki bin on altıda ihraç edildi. Gaziantep dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde silahlı örgüt üyeliğinden yargılandı. İddianameye göre FETÖ ile ilişkili E M adlı kişiye iki bin lira göndermişti. Ancak bu kişi emlakçıydı. N G kiralaması için evini emlakçıya vermişti. Gelen para evin kirasıydı. Diğer iddia N G'nin tutuklanmasına karar veren hakimin üniversite yıllarında örgüt evinde kaldığını duydum ifadesine dayanıyordu. İddia ispatlanamadı. Son olarak iki bin on dört yılındaki Hakimler ve Savcılar Kurulu seçimlerinde FETÖ'cü adayların lehine propaganda ve sandık müşahitliği yaptığı ileri sürüldü. Hakim N G suçlamayı reddetti. Dava yirmi sekiz Şubat iki bin on dokuzda beraatle bitti. Gerekçeli kararda anılan eylemin tek başına örgüt üyeliğini gösteren vahim nitelikte olmadığı gibi yoğunluk ve süreklilikte içermediği belirtildi. Akşehir Ağır Ceza Mahkemesi, gerçekleştirmediği bir fiil nedeniyle itham edilmesi ve haksız koruma tedbirlerine muhatap olması nedeniyle N G'ye sekiz bin yedi yüz otuz lira maddi, on altı bin lira manevi tazminat ödenmesine karar verdi. Aklanan N G, Gökçeada'da bir otelin resepsiyonunda çalışmaya başladı. Bir tavsiye üzerine on yedi Eylül iki bin on dokuzda belediyeye bağlı Gökaş Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde işe alındı. Görevi belediyenin dava dosyalarını tanzim ve tasnif etmekti. Ancak ihbar üzerine İçişleri Bakanlığı soruşturma açtı. Bakan Süleyman Soylu on beş Ekim iki bin yirmide Başkan Çetin'le Gökaş Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Akpolat hakkında soruşturma izni verdi. Kararda N G'nin adli sicil kaydıyla işe başlatıldığı, ancak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmadığı, yirmi dokuz Ekim iki bin on altıda çıkarılan K H K'ya aykırı işlem yapıldığı ileri sürüldü.
Çetin, iznin iptali için dava açtı. Dilekçede Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on dokuzda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması hükmünü iptal ettiği, N G'nin karardan sonra işe girdiği ifade edildi. Danıştay birinci Dairesi yirmi bir Nisan iki bin yirmi birde oy çokluğuyla verdiği kararda tuhaf bir yoruma imza attı. Çetin'in işe alım yönünde verdiği talimatın belediyedeki görevleri kapsamında değil, şirket kapsamında kaldığı ve savcılığın doğrudan soruşturma açması gerektiği savunuldu. Oysa besbelli başkanlık yetkisini kullanmıştı. Bakanlığın soruşturma izni kaldırılırken dosya Gökçeada Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Çetin aylardır ifade vermek için savcılığa çağrılmayı bekliyor. Ancak ne hakkında bir iddianame yazılıyor ne de kovuşturmaya yer olmadığına karar veriliyor. Şöyle diyor Çetin. Bana işten çıkartın dediler. Mahkeme beraat kararı veriyor. Ben kendimi kurtarmak için bu kadını işten atacağım, öyle mi? Bu ahlaksızlık. Benim derdim bu ülkenin hukuk devleti olması. Yargıya güvenmezsek kime güveneceğiz? Çetin, İmamoğlu'na başlatılan teftişi hatırlatarak muhalif belediye başkanlarına bu tür işlemler yapılacak. Önce benim başıma geldi, iktidarın başkanı olsaydım gündeme gelmezdi diye konuşuyor. Çetin, hangi iddia ile yargılanacağını merak ediyor. Gerçekten suçu nedir? Yargı kararıyla masum olduğu anlaşılan insanı belediyede işe almak, istihbarat fişlerine değil adli sicil kaydına bakmak mı? Desenize adil olmakta şu zorba ve hukuk tanımaz iktidara kötü örnek oluşturduğu, devletin en temel niteliklerinden birinin hukuk olduğunu hatırlattığı için suçlanacak. Gökçeada davası eğer açılırsa hem şu günlerde özel bir teftiş yürütülen İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem de Ankara Büyükşehir olmak üzere bütün muhalif belediyeler açısından pilot yargılama olacak.